Hyalomma marginatum tavşan üzerinden toplanmış bir kene. Larva nimfleri tavşan üzerinden kan emiyorlar. Tavşanları çok seviyorlar. Kaplumbağalarda yoğun olarak gördüğümüz bir kene türü. Ülkemizde de nadiren insanlar üzerine gelir. Vakalar vardır yani. Keneler kan emici canlılar oldukları için birçok canlıyı, doğadaki birçok hayvanı konak olarak kullandıkları için pek çok yani 200'den fazla farklı patojenin doğal döngüsünde rol oynuyorlar. Yani bir canlıdan başka bir canlıya naklediyorlar. Bütün keneler için geçerli bu. 1000'den fazla kene türü var dünyada. Bunların tamamı için bu durum söz konusu. Keneler potansiyel hastalık bulaştıran ektoparazitlerdir, dış parazitlerdir. Ama bir kenede hastalık ajanının bulunması onu bulaştıracağı anlamına da gelmiyor. İşte ülkemizde 56 kene türü var. Bu hastalığın ana bulaştırıcısı Hyalomma marginatum. Diğer kenelerde, yani Hyalomma marginatum dışındaki diğer kenelerde de biz Kırım Kongo kanamalı ateşi virüsünü tespit edebiliriz. Ama bu onu bulaştırdığı anlamına gelmiyor. Aslında ülkemiz Asya, Avrupa ve Afrika kıtası arasında bir kavşak, bir köprü konumunda. Pek çok canlı bizim ülkemizi bir geçiş güzergahı olarak kullanıyor. Örneğin göçmen kuşlar ülkemizde yoğun bir şekilde geliyor. Sürekli yani Afrika'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan Afrika'ya, yine Rusya ve Orta Asya'ya doğru giden bir göç güzergahımız var. Bu rota üzerinden çok fazla sayıda kene ilkbahar ve sonbahar aylarında bize geliyorlar. Kuş pardon, geliyorlar. Üzerlerinde de kene getiriyorlar. Zaten biz bunu 19 Mayıs Üniversitesi ile beraber, Ornitoloji Araştırma Merkezi ile beraber ortak çalışmalar yürütüyoruz. Bu çalışmalarda biz ülkemizde daha önce varlığı tespit edilmeyen 3 farklı kene türünü tespit ettik. Bunların insan sağlığı açısından doğrudan bir önemi olmadığı için çok fazla haber konusu olmadı ama var yani böyle bir durum her zaman var. Sadece keneler için de değil. Yani bugün sivrisinekler de gemilerle gelebilirler. Yani özellikle dünyanın başka bir bölgesinde bulunan herhangi bir parazit türü bir şekilde gelebilir. Ticari yollarla gelebilir, pet hayvanın ticaretiyle gelebilir, yani hayvan ticaretleriyle gelebilir ve doğal yollarla da gelebilir. Yani biz zaman zaman istilacı, invazif dediğimiz türleri ülkemizde göreceğiz. Bunun yine bir takım örnekleri var. Yine şeyde olduğu gibi mesela Kahverengi kokarca böceğinde olduğu gibi yani Gürcistan'dan bize doğru sürekli geliyor ve fındıkta zarar veriyor. Yani keneyi çok farklı bir canlı gibi düşünmemek gerekiyor. Evet, parazit bir canlı. Başka canlılardan, özellikle insanlardan da kan emebilirler. Birçok hastalığı taşıyabilirler. Burada önemli olan bizim tedbir almamız. Bizim yani bir takım önlemleri erkenden almamız gerekli. Önemli olan bu.